Merhaba arkadaşlar, Genshin kanalıma hoş geldiniz. Hatırlıyorsunuzdur uzun zaman önce 36 yıldız alamayan hesapta Abyss videosu yapmışım. Komple farklı bir hesaptayım. Bu hesapta daha önce hiç 36 yıldız alamamış, görüyorsunuz zaten. En son 33'ler, 32'ler, 31'ler. Ya oğlum 31 güldürüyor, pardon. Neyse. Alamama yıldızları da bu şekilde. Ki ben genelde böyle hiç ilk defa girdiğim hesaplarda genelde şeye bakıyorum. En güçlü hesaplara bakıyorum. Ki bir hesapta Nahida var, Neuvillette var, Kazuha var, Johnny varsa Navia falan da var yani. Çok güçlü Alhaitham var ki bunlar arkadaş oyunda benim bildiğim birkaç tane kırık çar var. Nahida, Neuvillette, Kazuha, Johnny, Alhaitham, Bennett, Xiangling, bunlar Kuki, Shin, yani kırık olan tüm çarlar var. Chat kapıyor, chat çöktü bu arada. Bu arada Twitch'e canlı yayın değil mi? Chat çöktü anlık 2 saniye. Umarım gelir. Şimdi şöyle bir şey var. Bu kadar kırık çarlar varken nasıl 36 yıldız alamıyor ben algılayamıyorum. Kasılı da yani. Kırıklar da kasılı bu arada. Yani genelde şu anki metada ikinci kısmın Nahida'nın kırık takımını koysanız içinden geçersiniz. Nahida yalanı yok bir tek ama hani şöyle diyeyim bakın. Yine dalga geçer gibi geçeceğim. Aa, ama dur. İkinci kısımda şey gerekiyor. Okçu gerekiyor. O yüzden hani buraya bir tane okçu koyacağım. Bak yine dalga geçerek abyss'i geçeceğim. En düşük okçusu nerede? Tighnari, hadi Tighnari olsun. Hem doğa bonusu alalım buff'a. Bak şimdi şu şekilde Abyss geçmeyi deneyeceğim, tamam mı? Yani hiç 36 yıldız alamamış ya. Neuvillette'in kasılış durumuna bakmadım bu arada. Neuvillette ne kadar kaslıydı onu bilmiyorum. O yüzden yapacak bir şey yok. Neuvillette, Xiangling, Johnny yapalım. Bak şöyle bir takım bence güzel olabilir. Hem Neuvillette sekmez. Neuvillette'in herhalde C1 değildir diye düşünüp ben Johnny aldım. Kritik oran, kritik hasar buff. Ölürsen ne gülerim. Harbiden ha, dalga geçe geçe takıldık şimdi de.
One with nature.
Nice and spicy.
Stabilize.
Hey, yeah!
Fallen leaves adorn my night.
Neuvillette'in hasarı bu arada yerinde.
Let the mighty be humbled.
30-40k vuruyor yani. Neuvillette vurmuyor olsa diyeceğim ki okey yani. Ay uzakta mı doğdunuz yani? Neyse şu baloncuklarımı ver. Yani baya baya geçti. Şimdi sıkıntı şu, burada bunlar üstüme şey atacak.
Order guide you.
Ben bunları dondurayım çünkü Johnny'nin kalkanı bitti diyecektim. Mesela burada boş bir swirl attım.
Silence.
Mesela bak şu an zamandan bile tasarruf yapabilirim, anladın mı? Çok acayip derece zamanım var.
Into the wind.
Hani gidip ben burada Neuvillette'in ultisini atmak istemiyorum. Xiangling'in ultisini atmak istemiyorum.
Bow your head.
Ne gerek var çünkü. Hani böyle bir dakika içinde burayı geçmişiz. Şöyle yapsam zaten ölecekler. Normalde ultileri de atabilirsiniz. Şey dakika taktiği var ya, onu kullanabilirsiniz ama kullanmaya gerek yok.
Burada mesela 3 karakterliyiz. Çünkü Tignari'nin level'ı 1. Dur lan üstüme atlar falan da.
The Temple of Wisdom.
Fazla şey yapmayalım.
Hey!
Aa, Xingqiu'nun durumuna bakmadım ya.
Rain outlines your fate.
Ama Cookie'ye bakmadım.
Rain cutter. Huh?
Cookie 90 level. Cookie 90 ise Cookie kasıldır diye düşünüyorum bu arada.
Grow, grow, grow!
Ya atlı bilmiyorum, atla çok engel oluyor mu? Bence olmuyor.
Yeah!
Bu arada gördüğün gibi 3 karakter geçiyor içinden.
Committed to memory.
Xingqiu'nun eğer ER sorunu yoksa ki bak bir daha ultisi de geldi yani. Nahida ile bir daha ulti atalım.
Share my knowledge.
Oh, güzel oturttu.
Witness the power of Guhua. No, my soul.
Şu olaydan nefret ediyorum ya. Bunun var ya şeyini ben kıramıyorum arkadaşlar.
Our bond is strong.
Bunu nasıl kırılıyor anlamıyorum. Hala bak emin değilim bunun nasıl kırıldığına dair.
This might hurt a little.
Vallahi kırdım. Yanlışlıkla kırdım ama. İsteyerek yapmadım.
Lightning purify.
Grow, grow, grow! Yeah!
Neyse yanlışlıkla falan. Siz de böyle denersen kırarsınız.
Huh?
Mesela Xingqiu'nun ultisi var ya, atsam mı atmasam mı diye düşünüyorum.
Committed to memory.
Şu an çok fazla zaman arttı. Ama garanti almak istiyorsak ya gerek yok ki atmayalım. Bak şu an çok büyük kârdayız. Hoppa. Bak 40 saniye arttı 3 karakter.
This might hurt a little.
<laughs> My bad abi. Çok büyük my bad. Acayip tilt oldum. Aşırı tilt olduğum için buraya var ya nasıl geçeceğim şu an.
You're toast!
Aşırı tiltim ya şu an. Anasını avradını şu an burayı yok ederim. Oğlum ben şu an çok tiltim lan. Çıkmayın lan karşıma. Lan E'ler nerede?
Care for a
Settle down.
Dance with me!
The eternal oasis.
Be a good audience, won't you?
Flowers in Gurabad. An oversight on my
Oğlum bak. Fazla tilt olmamak lazımmış, onu fark ettim.
Into the wind. Bow your head. The eternal oasis at long last.
Boba, get them!
Öl lan. Oğlum ben var ya nasıl sinirlendim ha.
Make yourselves at home. I see everything.
Witness the power of Guhua. Rain outlines.
Aa, bok gibi oynanışlar delirtiyor beni.
Yeah! Yeah!
Düzeleceğiz. Yapacak bir şey yok. Olur, her zaman en iyisi olmayacağız.
This might hurt a little.
Stand with me.
Committed to memory.
Vallahi billahi ya. Orada var ya minik hata bizi ne yaptı?
Time to rain cutter.
Hadi yükseğe çıkacak ulti atalım.
Share my knowledge.
Kanki mesela şu an Cookie'nin ultisi ne yapıyor mesela? Tam olarak şu an Cookie'nin ultisi ne yapıyor? Hani bunu bayıltabilecek şey Cookie ultisi. Ona da gerek yok. Demin bunu yapamadım mesela. Hani demin Cookie'nin ultisinin onu denedik,
Grow, grow, grow.
No, my sword.
bunu denedik, yine de olmadı.
Huh? Huh. Let me weave you. Our bond is strong.
Yani deminle buranın arasında fark ne abi? Şimdi içinden geçerken
This might hurt a little. Yeah.
yani
The Temple of Wisdom.
No, my sword. Dissipate.
Grow, grow, grow.
bazen işte unlucky'lik çıkabiliyor.
Committed to memory. This might hurt a little.
35 saniye. Yani Cookie'nin ultisi var ama bu sefer. Cookie'nin ultisinden ziyade çok fazla şeyim var.
Stand with me.
Yani şu dakikadan sonra şurayı geçemezsem malım var. Bunu da not alın.
Grow, grow, grow.
Şunu not alın. Bunu burada bayılmazsa,
Out of my way.
ben malım.
Committed to memory.
Yani kanki bunu 30 saniye önce yapmam lazımdı zaten.
Our bond is strong.
Hadi şimdi ne? Abi ben demin tilt olmamak gibi elimde mi ya? Geçebilecek hesabı geçemiyorum. Sinirleniyorum.
Silence!
The wind knows me. Clouds high. The birds.
You're toast! Nice and spicy.
Gather! Settle down! Be sanctified. Order guide you.
Harbi de gerilince nasıl düşüyorum fark ettiniz mi?
Stand with me.
Şu an hiç su atmayacağım ben çünkü belli.
Make yourselves at home.
Bak burada iyi dodge'layalım da paket olmayalım. Tighnari bayılıyor. 1, 2.
Witness the power of Guhua. Dissipate.
Ha bak bundan sonrası kolay işte.
Grow, grow, grow.
Az taktik gerekiyor. Neolitik bölüm ne bileyim.
This might hurt a little. Yeah. Grow, grow, grow.
Stand with me. Body and huh?
Huh. Let me weave.
The Temple of Wisdom.
Ama bu sefer kaçamazsın, kurtulamazsın benden, değil mi?
Yeah.
Our bond is strong.
Bak onu bir kere yerim ha. Tamam, güzel attın bombardımanı. Demin öldürdün ama ben kaç kere? Heh, geldik yine mekana. At roketini 1 1 2.
Rain outlines your fate.
Suyla Kukile Nahidala.
Rain cut. Stand with me.
This might hurt a little.
Ya bu kadar kolay bir şeydi, o kadar ölmeme çok sinirlendim. Yoksa arkadaşlar vallahi billahi yoksa sinirlenmezdim ya. Vallahi billahi sinirlenmezdim. Kolaydı ya, vallahi kolaydı. <laughs> 2-3 kere öldük ya. Şu videonun ham hali gerçekten 15 dakika olması bile canımı sıkıyor yani. Çok kolay bir işte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani alıyor. Alır zaten hesap. En güçlü haliyle girdim şimdi, yalan yok hani. Ama arkadaşlar en güçlü haliyle dedim, şu odada da şey kullandım. İkinci kısımda da Tignari'nin şeyini kullandım ama hani fark etmişsinizdir. Şu Tignari ile geçtim Abyss'e. Onu da sadece koymak için ha. İkinci kısımda 3 karakterle yine geçiliyor. Şu Tignari ile geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elinde pas varmış lan yine. <laughs> Dur dur, bu build'i gösterelim zaten arkadaşlara. Şimdi zaten oyundaki en kırık şu 3 karakterle Abyss yapılabilir bak. Şu Cookie'niz vardır. Bak Cookie'yi ben özellikle C2 öneririm. Yani C2 olması zorunda değil ama olursa güzel olur. Tatlı olur. E'nizi 3 saniye uzatıyor. Çünkü zaten asıl olay E. Tatlı oluyor ya. 2 saniye 2 saniyedir. Fena değil. Nahida'ya baktığımızda zaten oranı ve rate'i güzel. EM'si güzel. Büyük ihtimal benim önerdiğim şekilde yapmış. Kurban kanunları var elinde. Olur. Güzel. Ya 23 EM bence bir tık yok ya. Bu tüy bayağı, bu çiçek bayağı kötü. Tüy de işte. Oran güzel toparlamış. EM de var. Burada eleman hasar. Oo, şimdi bir şey diyeyim mi? Şimdi kötü oldu. Bu Nahida kötü bu arada. Nahida kendinden güçlü olduğu için Nahida geçti. Yoksa bu Nahida'yı ben bir tık weak buldum. Xingqiu 58'e 121 güzel. 237 ER güzel. R1'miş. O yüzden çok fazla E kaçırdı. %40 ihtimalle ay %40 ihtimalle ikinci E'yi yakalıyor. O da her zaman olan bir şey. 4 parçanın kadar amblemi çok güzel. Güzel. C6 mı peki? C3. C3'te burada işte saldırı taktığın için sıkıntı, her zaman ulti atamadık. Birazcık ulti zorladı bizi. O yüzden C6 olursa buraya saldırı takın ama bu güzel bir parça olduğu için, burada da enerji yüklemesi olduğu için bence bu kalsın. Fena değil. Bu çok güzel bir su hasarı bonusu. Burada yine güzel bir parça var. Xingqiu'da yine güzel C3. Yetenekler güzel. Crownlamışsın. Cookie'de de 905 EM güzel. EM yapmışsın. Diğer statlar çok önemli. Can önemli. Eline demir kılıç vermişsin. Güzel. R2 miydi o? R1. Gerek yok zaten R2 falan. Yıldız rüyalar vermişsin. Olur. 63 EM, 84 EM. EM ve can arıyoruz zaten bunda Cookie'de. Başka hiçbir şey aramıyoruz.
Ve gördüğünüz gibi her şey tamam. Hatta bu 16 level ama mecbur mor takmışsın gari. Yeteneklerde okey. Cookie olması gerek değil. Tighnari'yi göstereyim mi? Bir level. Böyle. Silah olarak pas var elinde. Artifact olarak bunlar var. C0. Yetenekli olarak da 1-1-1. Oraya Ember falan da koyardım ha. Ama Ember biraz daha kaslı diye. Ben biraz daha kassız bir şey koymak istedim. İlk takıma baktığımızda Neuvillette'le girmiştik. 43'e 230 ki güzel bir Neuvillette'im var. Neuvillette zaten kötü yapması zor. R4 prototip var. Ulti sorununu bayağı çözüyor. Güzelmiş, fena değil. Hatta şunlar falan can olsa tadından yenmez. Bu daha iyi olabilir belki. Bu da yine bayağı güzel. Oran hasar, ER can. Güzel. Su hasarı bonusun bayağı iyi. Offset zaten ama olsun. 32 oran var altında. 4 hasar falan filan. 32 hasar falan var pardon. Yani bu da daha iyi yakalanabilirmiş. Sadece burada can, düz can ve şey kurtarmış. C0, C1'i öneririm. Ondan sonra başka Xiangling vardı. Xiangling'de de ne durumda? 37, 37 bu arada çok düşük. 170, 238 ERS var. Yakalayan mızrak vermiş eline. Böyle, böyle, böyle. Xiangling'i de hemen göz ucuyla bakıyorum. Xiangling bu arada çok iyi değil. C6 ama hani daha iyi olabilir. Bir de kim vardı? Kazuha vardı. Kazuha da yine kasması kolay bir karakter. 961 EM. Gerisi full ER vermiş büyük ihtimal. Demir Kılıç R2 vermiş. Olur. Güzel. Çok güzel. ER yakalamışsın. Güzel. Ya bunun altında mesela ER olsa çok tatlı olur. Ben ER'ni bir tık zayıf buldum. Bu da güzel. Yani ER ne kadar çok ER o kadar iyidir Kazuha'da. EMR yapıyorsanız. Statlar da güzel. 10-10. Bir de Bennett vardı. Bennett. Bennett C5. Yani C5 C6 olabilir ama C5'te bir süre kalmayı öneririm ben. Sadece EM ve ER ve iyileştirme bonusu mantıklı. Kurban kılıcı. Dur bakalım başka neyim varmış. Yani kurban kılıcı olur. Olmaz değil. Ama bence bu daha iyi. Çünkü temel saldırıdan dolayı takımına gelecek saldırı buff'ın artıyor. Hani ER yeterliyse ki bence yeterli. Bence Bennett'e bunu vermeni tavsiye ederim. Hatta istiyorsan vereyim. Çünkü Bennett'in C1'inde saldırıyı %20 arttırıyor. Çünkü ER'n yeterli bence Bennett'te. Bakayım Bennett'in ER'si kaçtı? 280 falansa yeterli. 250 yeterli. Kalsın böyle. Güzel de yaptık. Bir kere galiba başaramadım. İki kere başaramadım. Ama o da hani şeyden benden yani. Ufak tefek hatalar yaptım ki oyunda geriden yeniden dönme tuşu diye bir tuş var arkadaşlar. Yeniden dönüp kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. O yüzden Abyss'te yapamadığınız zaman bir daha bir daha deneyebilirsiniz. Bunu unutmayın. Şu an hesabında ilk 36 yıldızını aldık. Bir gidip bakalım. Gerçi şu an gözükmeyecek. Ama işte gelecek ay şurası 36 gözükecek. Şurada. Yani gözükecek mi bu? Gözükecek herhalde. <laughs> Ama ilk 36'sını aldı, güzel. Buralar alındı alındı, burası da alındı, güzel. Evet arkadaşlar, o zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bayın.